Son günlerim arkadaşlar Radom'da ve içimde garip bir burukluk var. Bilmiyorum bu imkanları bırakıp gidecek olmam mı ya da bu şehre, e, bu şehirle <laughs> kurduğum bağ mı bilmiyorum ama buz patenine geleyim dedim. Bugün biraz moralim yükselsin ve <laughs> şansıma bugün kapalıymış. Hava çok sıcakmış çünkü.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Ben de böyle bir yere geldim. Böyle bir yer görmüş oldum. Her zaman yanlışlıkla geldiğim yerler çok güzel oluyor Radom'da ve yeni yerler keşfetmiş oluyorum. Belki buraya gelmiş olan arkadaşlarımdan çok çok daha fazla yer gördüğümü düşünüyorum Radom'da. Tabii yanlışlıkla oluyor. <laughs> Ama öyle yani. O kadar hazırlanmıştım. Şöyle ama olsun. Yapacak bir şey yok. Moralimi yükseltiyor. Sizinle birlikte göle doğru gitmek istiyorum. Bir de gölde çekmek istiyorum. Şuraya gidelim sizinle. Evet, iskelede yürüyoruz. Size de şöyle göstereyim. Çok tatlı. Hava bu arada gerçekten sıcak. Yani bence tabii sıcak dediğime bakmayın <laughs> siz tabii. Yani üç derece, iki derece bile sıcak olduğu için burada. Ama çok hoş gerçekten. Böyle bir alanda bulunmuş olmak da, görmüş olmak da güzel oldu. Güzel bir fikir aslında. Böyle bir yere iskele koymaları hoş olmuş. Gece oldu tabii artık. Hava biraz soğuk aslında.
Gitmedim bir daha. Niye gideyim? Ne var orada?
Bu arada bu ceketi buradan Street'ten aldım. Street'in öyle bir marka. Bilmiyorum, tam telaffuzunu yapamıyorum. Ee, sadece iki yüz zloty'den seksen zloty'ye düşmüştü. İşte altı yüz liraya falan geldi gibi oldu. Max yedi yüz arkadaşlar. Türkiye'de yedi yüz liraya bu ceket alabilir miydim bilmiyorum. Bayağıdır böyle bir şey arıyordum. İyi ki de aldım. İyi ki bulmuşum nasibime. Bir tane kalmıştı. Şöyle çemberimizden çıkıyoruz. Tekrardan oraya buradan döneceğim. Çünkü yolumun üzeri burası değil. Gitmişken de tekrar buradan gitmek istiyorum. Şöyle dönelim arkadaşlar. Şimdi Lidl'a gideceğim. Orada indirimde birkaç bir şey bulmuştum. Onlardan almak istiyorum Türkiye'de götürmek için. Onları da alıp yurduma geçeceğim bugün. Farklılık olmuş oldu, yürüyüş oldu. Aslında burası kaldığım yurttan çok uzak bir yer ama taksiyle hızlı geldim on dakikada. Ama normal yürüyüşe kırk dakikalık bir yer.
Olsun, yapacak bir şey yok. Böyle bir yer demek ki görecekmişiz. Nasibimize böyle bir şey varmış bugün. Güzel ya. Şu an suda yürüyorum. Aslında birazcık korkunç. Ama olsun. Güzel yine de. Eskilerim sarhoşluk eseri. Ama hanımefendi sarhoşluk sebebi. E, tam biri İstanbul beyefendisi gibi, biri İstanbul beyefendisi. Centilmenlik akıyor her yanında bu aşkın hanımefendisi. Ah, birini de bulamadık arkadaşlar Avrupa'dan. Zor gerçekten. Aslında Paris'te birazcık daha kalsam nasibi zorlarmışım. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Yani oldu, hoşlandığım, beğendiğim çocuklar oldu da Instagram'ını istemedim. Atılgan değilim o konuda maalesef. Belki biraz atılgan olsam tabii daha farklı olabilirdi ama yapacak bir şey yok. O nasip bizimse zaten her türlü o bizi bulacak. Ben buna inanıyorum. O yüzden let's go. Evet. Şöyle parkta yürüyelim. Lidl'a doğru gidelim. Bu arada çok hoş olmuş şunlar da. Rahat. Yazın yani mesela burada çok rahat bir şekilde oturup gölü seyredebilirsiniz ve ücretsiz, yani belediyenin bir alanı. Bence oldukça hoş. Türkiye'de bu maalesef ki böyle bir şey göremezsiniz. Böyle sandalye göremezsiniz. Bu bir. İkincisi, hadi böyle bir yer gördünüz. Kesin bir işletmeye ait olur diyebilirim. İşte gerçekten Avrupa'nın bu özelliğini çok seviyorum. Gerçekten çok güzel. Bu imkanları bırakıp gitmek çok ağırıma gidiyor. Ama yapacak hiçbir şey yok. Bir gün tekrar Polonya'ya gelmek istiyorum. Belki yaşamak için bile olabilir. Yaşarım ben burada abi gerçekten. Bir de baharını düşünsenize buranın ne kadar güzel olur. Şöyle bir yerde. Yani. Of. Buradakiler hiç kıymetini bilmiyor. Çünkü içindeler. Ama ben biliyorum. Navigasyonuma bakayım tekrardan. Zaten şarjım azdı, kaybolmayayım. Gideyim de geleyim. Bye bye.